Merhaba arkadaşlar, Narlı Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Öncelikle bir su bardağı yoğurt, yüz yüz elli gram civarı tereyağı, sanırım benimkisi yüz gram. Şöyle bir çay bardağı e, zeytinyağı. Burada bir yumurta ve bir yumurta beyazı var. Onu da ilave ediyorum. Evet. Burada bir paket kabartma tozum var. Onu da ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı sirke var. Onu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz var. Onu da ilave ediyorum. Ve bunları iyice karıştırıyorum. Güzelce böyle tereyağını biraz eriteceğim. Ben hepsini birlikte yapıyorum. Böyle daha çok seviyorum. Yoğurma süresi hepsinin aynı oluyor. Evet. Burada yaklaşık üç buçuk su bardağı un var. Unu önceden eledim. Ben böyle hazırladım kendimce rahat olsun. Bunu da yavaş yavaş ilave ederek yoğuracağım. Böyle. Yavaş yavaş ilave etmek istiyorum. Birden yaparsam yağın ve yoğurdun durumuna göre belki değişebilir durum. Şöyle. Şimdi geldi şeklini yapmaya. Şöyle avuç içi kadar bir parçayı alıyorum. Çok küçük küçük sevmiyorum. Büyük büyük yapacağım ben. Buraya içine tam yağlı peynir ve lor peynir karıştırdım ben. Böyle daha çok seviyorum. Evet. Çok güzel oldu. Bir tane daha yapacağım. Sonra devamını ben kendim doldurup size o şekilde de fotoğrafını ya da videosunu göstereceğim.
Böyle. Minik minik. Evet. Şöyle son parçamı da sizlerle birlikte yapmak istedim. Böyle. Şimdi üstüne yumurta sarısı süreceğim. Sonra üzerine çörek otu dökeceğim. Ben seviyorum bu görüntüyü. Ve çok da şık duruyor bence. Oo, bakar mısınız? Muhteşem. Çok eğlenceli. Bu akşamki çayımın yanında da büyük ihtimal dereotlu poğaça olacak. Hepsi bu kadar. Teşekkür ederim.